Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Corel Draw programında seçili herhangi bir objeyi kopyalama işlemini göreceğiz. Çalışma alanımızdaki objemizi seçelim. Klavye üzerindeki Ctrl D tuş kombinasyonunu kullanarak Duplicate işlemini gerçekleştirebiliriz. Bunun diğer bir yöntemi ise Edit menüsünden Duplicate seçeneğidir. Evet, görmüş olduğunuz gibi kopyamızı aldık. Örneğin objemizin klonunu almak istiyorsak yine Edit menüsünden Clone seçeneğini de kullanabiliriz. Ayrıca bunun bir kısa yolu daha var. Objenin direkt üzerine kopyasını almak istiyorsak klavye üzerindeki artı tuşuna basarak kopyamızı oluşturabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi kopyamızı aldık. Sayfada boş bir yere tıklayarak yukarıda beliren Duplicate Distance seçeneğinden kopyanın X ve Y koordinatlarında ne kadar milim ya da santim aralıklarla kopyasını alacağını buradan belirleyebiliriz.